Bu aralar maalesef kara haber üstüne kara haber geldi. Daha yeni verdiğimiz kayıpların acısını atlatamazken Ufuk Özkan'dan gelen haber sevenlerini yasa boğdu. Her şey yeni projesi içindi ama maalesef kahreden haberi geldi. Ünlü oyuncunun son görüntüleri görenleri hayrete düşürdü. Geniş ailenin Cevahir karakteriyle gönüllere tat kuran Ufuk Özkan'dan gelen acı haber duyanları kahretti. Oyunculuk başarılarının ardı arkası kesilmeyen ünlü oyuncu Ufuk Özkan yeni bir proje için 5-6 kilo vermeyi hedefledi. Ancak sağlık sorunları nedeniyle 17 kilo birden verdi. Ünlü oyuncunun uyguladığı diyet nedeniyle sağlık sistemi maalesef çöktü. Doktorlar acı haberi verirken çok az zamanımız var demişti. Özkan verdiği fazla kiloların nedeninin ise yanlış bir diyet programı olduğunu dile getirdi. Oyuncu için karaciğer yetmezliği nedeniyle organ nakline başvurulduğu da öğrenildi. Ufuk Özkan sağlık sorunları ile ilgili haberler üzerine Instagram hesabı üzerinden bir açıklamada bulunmuştu. Son sözlerini paylaşan oyuncunun yazdıkları görenleri şaşırttı. Bir süredir karaciğer problemleri yaşadığını ve doktorların organ nakli ihtimaline karşı durumunun gözlem altında tutulduğunu belirten Özkan şu paylaşımda bulundu. Organ nakli gerekliliği ihtimaline karşı da tabii ki uzman doktorlar tarafından durumum gözlem altında. Kontrollerim düzenli olarak yapılıyordu. Gelişebilecek süreçler ile ilgili önceden görüşmeler yapılıyor. Sevenlerimden endişe dolu mesajlar aldım ve çok üzüldüm. Hayat bizleri hastalıklarla beraber yaşamayı öğretmek zorunda bırakıyor. Ama yaşadığım bu süreçlerin hiçbir zaman işimi etkilemesine izin vermeyecektim. Ama olmadı. Tüm sevgi dolu, dua dolu mesajlarınız için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız demişti. Son sözlerini paylaşan Uğur Özkan maalesef siroz hastalığına yakalanmıştı. Eğer ki bir yıl içinde organ bulunmazsa maalesef doktorların söylediğine göre bir yıl sonra hayatını kaybedecek. Yine de kimin ne kadar yaşayacağını sadece Allah biliyor. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyoruz. Bir an önce Ufuk Özkan'a da Allah'tan şifa diliyoruz. Hoşça kalın.